Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Modern Arapça 1. kitap 3. derste devam ediyoruz. Konu başlığımız men gaib. Kim yok? Bu yoklama yapılırken daha çok tabi varlar sorulmaz. Kimler var sınıfta denilmez. Çünkü çoğunluk olduğu için olmayanlar sorulur. Yani kim sınıfta yok, kim gelmedi manasına. Gayip bizde kayıp buradan gelme, bu kelimeden gelme ama kaybolmak manasına değil tabii ki. Gayru mevcut hiç yok demek. Gayru mevcut. O yüzden kim yok derken gayru mevcudu soramayız. Yani varlığı yok. Bu dünyada var değil manasına değil. Bilakis men gayip. Gayip zaten üçüncü şahıs demek. Yani muhatap olmadığımız, burada olmayan, huzurumuzda olmayan kimse demek. O yüzden gaybi biz gelmeyen olarak tercüme edeceğiz. Yani bugün derse gelmeyen kim var? Ya da toplantıya gelmeyen kim var? Camiye gelmeyen kim var? Gayip bu manada kullanacağız. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor bu kelimeyi kullanırken. Gayb ise farklıdır. Gayb bizim beş duyu organımızın dışında, bilimin dışına çıkan daha çok iman meseleleridir. Bu gelecek de dahil, gelecekte olacak şeyler ve imana ait tüm meseleler, levh-i mahfuz dahil, cennet, cehennem, Allah, melekler, cinler alem vesaire, bunların hepsi gayb alemidir. Bunlara iman gerekir, bilimle tespit etmek gerekmez. Dolayısıyla gayb ile gayb farklıdır. Yani Allah gayiptir, gayip değildir. Çünkü her an, her zaman, her yerde yanımızdadır. Bunlara dikkat edelim. Bu Arapçadaki inceliklerden bir tanesi. Arapçanın derinliğini ve zenginliğini gösteren kelimelerden bir tanesi. Burada el-hivar, konuşma kimle kim arasında? Konuşma ne demek? Hivar konuşmaydı. Nasıl bir konuşma? Karşılıklı konuşma. El müderris ama tekellüm ya da kelleme dediğimizde birisi konuşup diğerleri dinler. El-hivar ise birisi sorar, diğeri cevap verir ya da karşılıklı konuşma, sohbet şeklinde olur. El müderris, burada el-hivar ki konuşma beynel müderrisi ve telamiz diyebiliriz. Öğretmen ile öğrenciler arasında. Bu arada tilmiz kelimesi birinci kitapta çok gelecek. Bu kitap daha çok ilkokul seviyesinde, hatta bizim Türkiye standartlarında diyelim ortaokulda dahil edebilir. Ortaokul, ilkokul, ortaokul seviyesinde bir kitap olduğu için bu tilmiz kelimesinin doğru kullanımını burada belirtelim bu derste. Tilmiz kelimesi bugünkü kullanılan modern Arapçada ilkokul ve ortaokul öğrencilerine daha çok kullanılıyor. Talip ise, talip lise yani büyük öğrenci demek daha çok. Daha çok da üniversite öğrencilerine kullanılır. Geçmişte ise klasik Arapçada, eski Arapçada ise yani cahili dönemde hemen hemen yok. Peygamberimiz döneminde, hatta Peygamberimizden daha sonra başlayan hemen süreçte ise Talip ilme yeni başlayan, ilmi öğrenmeye devam eden demek. Tilmiz ise ilmi bitirmiş, alim olmuş, hoca olmuş. Ama kimden bitirdiğini göstermek için mesela deriz ki İmam Muhammed ya da İmam Ebu Yusuf tilmiz Ebi Hanife'te. Ebu Yusuf Ebu Hanife'nin öğrencisidir. Yani ondan mezun olmuştur. Tam tersine, yani modern Arapça, klasik Arapça tam tersine, aradaki farklar da bunlardır. Bunları şeylerde bulamayız. Sözlüklerde, kitaplarda bulamayız. Bu nüktelere özellikle dikkat edelim. Bunları yazıya da dökmüyoruz. Kitabın içinde bilgisi yok. O yüzden bu videoları dinleyip yani bir hocadan öğrenmek gerekiyor. Şimdi öğretmen diyor ki sabahul hayır. Bunu dedi ki sabahul hayır ve sabahul hayır okuyabiliriz. Sorun değil. Telamiz öğrencilerine diyor. Bu telamizetu diye y'siz, sonunda da t merbut ile çoğulda yapılabilir. İki tane çoğulu var. İkisi de kullanılır. Sabahın nur, hayırlı sabahlar. Cevap dedik, sabahul hayrın cevabı genellikle sabahın nurdur. Yaygın olan bu. El müderris men gayb, kim yok? Yani kim derse gelmedi manasına. Bugün kimler yok? Yoklama defterini açmış. Tilmiz evvel, birinci öğrenci diyor ki, yani bir öğrenci Gassan gayb. Gassan, Gassan diyeceğiz şeddeli. Gassan gayb. Gassan yok. Bugün gelmedi yani. İkinci öğrenci de diyor ki tilmiz isneyn. Sabir gayb. Sabir de yok. Sabir gelmedi. El müderris bu sefer soruyor. İki tane öğrencimiz eksik. El müderris eyne Gassan? Gassan nerede? Tilmiz vahid diyelim buna. Evvel demeyelim. Öğrenci bir diyelim. Birinci öğrenci değil de bir öğrenci bir. Gassan fil mektebe. Gassan kütüphanede. Yani oraya gitmişti, henüz gelemedi, yetişip gecikti manasına. Tilmiz isneyn, iki numaralı öğrenci de diyor ki Sabir, el müderris eyne Sabir? Peki Sabir nerede? Sabir fil mescid. Sabir mescitte, okulun mescidinde namaz kılıyordu, gecikti diyoruz. Şimdi bunun alıştırmasını yapıyoruz. Burada ne öğreniyoruz? Nerede ve olduğu yeri cevabını verme. Bu dersin konusu bu. Gayip kelimesini öğrendik. Bir de tilmiz. Şimdi alıştırmalara gelelim. Yani tilmiz ve talip diyelim. Eyne gassen? Gassen fil mektebe. Gassan nerede? Gassan kütüphanede. Eyne sabir? Sabir nerede? Sabir fil mescid. Sabir mescitte. Eyne Kemal? Kemal nerede? Kemal fil hadika. İşte bu hadika kelimesi de yine günümüzde Arapça hocalarının öğretirken tam kavrayamadığımız kelimelerden birisi. Buna dikkat edeceğiz. Ağaçlıklı yerlere daha çok, ağaçlı bahçelere hadika denir. Ağaçsız beton ve binaya bitişik bir binanın devamı olan bahçeye ise daha çok kurumların diyebiliriz. Okul, kütüphane, hastane gibi bunların betondan olan bahçesine fine denir. Bu da ileride gelecek. Orada göreceğiz. Şu anda biz park diye de bunu fil hadikati park da diye tercüme edebiliriz. Ya da bir bahçe müstakil ya da bir evin bahçesi de olsa ağaçlıklı, yeşillikli ise fil hadika diyoruz. Bahçe ve park olarak Günümüz Arapçası tercümesinde bir sıkıntı yok. Kemal fil hadika, Kemal parkta. Eyne Kasım? Kasım nerede? Kasım fil medrese. Kasım okulda. Eyne Hadice? Hadice fil melab. Yani bayan olunca da şey değişmiyor. Fil melab, fi harfi ceriyle beraber yeri belirtiyoruz. Oyun alanında. El melab oynanan yer. Saha manası top sahası olduğu gibi bugünkü oyun parkları, çocuklar için kurulan belediyelerin kurdukları parklarda olabilir. Oyun alanı demek bu yüzden. Oyun sahası olan oyun alanı. Eyne Hadice? Hadice fil melab. Hadice nerede? Hatice oyun alanında. Burada untuk diyor, konuş diyor. Bu konuşma kısmını, pratik kısmını diğer derste de ifade etmiştik. Oldukça önemli. Bunun üzerinde duralım. 5, 6, 7 rakamlarının yazılışı sadece burada. Henüz isimler, Arap isimlerini geçmiyoruz. Burada kalıyoruz. Şurada tedribatta kıssatun musavvaratun diyor. Aynı daha önceki diyaloğu burada farklı bir şekilde farklı isimlerle kendimiz gerçekleştirebiliriz. Böylelikle üçüncü dersimizi bitirmiş olduk. Ayın harfi ve H harfi, bunlar kuyruklar benzer olduğu için yazımları var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye geçmişti. Gelecek dersimiz, dördüncü dersimiz Eyne nazara, gözlük nerede kısmında buluşmak üzere.